Merhaba çocuklar, Bimbam Bom T V'ye hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle Pop Tubes oyunu oynayacağız. Fox'la biz çok heyecanlıyız. Hemen başlayalım. Önce hangi rengiyle başlasak? Burada mavi, pembe, sarı ve turuncu rengi var. Hmm, bence sarıyla başlayalım. Bakalım. Bak Fox. Hmm, bunun çok ilginç bir özelliği var. Hazır mısınız? Bakın böyle bükülebiliyor. Çok güzel değil mi Fox? Bunu böyle koyalım. Şimdi sırada pembe rengimiz. Çıkardığı sese bakın. Çok güzel. Bunu da hemen buraya koyalım. Hemen turuncu rengi açıyoruz. Bakın istediğimiz şekli verebiliriz bunlara. Birazdan hepsine ilginç, güzel bir şekiller yapacağız. Hemen mavi rengi de açıyoruz. Oo, upuzun oluyor bakın. Neredeyse Fox'la aynı boyda. Hemen turuncu rengimizi de açalım. Oo. Son olarak maviler kaldı. Hemen onları da açıyoruz. Bak Fox. Çok eğlenceli. Son bir mavimiz kaldı. Hemen onu da açalım. Wow. Hadi bunlarla eğlenceli şeyler yapalım. Hazır mısın Fox? Bak. Biliyor musunuz bunlar birbirlerine geçebiliyorlar. Hadi hemen deneyelim. Önce bunları birazcık küçültelim. Bakın. Aa, çıktı. Hemen geri takalım. Bu ucuna da pembeyi takalım. Hadi bunu bir yuvarlak yapalım.
Bakın küçük bir yuvarlak oluyor. İşte oldu. Bak Fox, sana çok yakıştı. Şimdi bunların hepsini birleştirelim. Önce küçültelim. Çok güzel değil mi Fox? Çok eğlenceli. Şimdi hepsini birleştireceğiz. Kocaman bir çubuk olacak. Buraya da pembe takalım. Bakın kocaman oldu. Şimdi açıyorum, daha da kocaman olacak. Oo. Pembeyi de açalım. Oo, kocaman oldu, sığamadı masaya. Şimdi bunu birbirimize dolayalım Fox. Ay sıkıştık bunun içinde. Çıkamıyoruz. Aa, kilitlendik bunun içinde Fox. Hemen kendimizi kurtaralım. Oo, işte bu kadar. Bakalım bunlarla değişik şekiller verelim. Oo, hepsi birbirine dolandı. <laughs> Çok eğlenceli. Oo, kocaman oldular. Bak Fox. Şimdi bunları halka halka yapıp birbirine geçireceğim. Mavi halkamız hazır. Şimdi sıra pembede. Hemen pembeyi de buna geçirelim. Bakın. Şimdi sırada da turuncu var. Hemen turuncuyu da buradan geçirelim. Şimdi sırada sarı renk var. Onu da hemen buradan geçirelim. Wow.
Oo, çok güzel oldu. Bakın. Birbirlerine dolanıyorlar ve büyüyebiliyorlar. Şimdi kocaman yapalım bunları bakalım. Wow, kocaman oldular. Bakın. Bak Fox. Çok güzel oldu. Şimdi size bir şekil yapacağım. Bakalım bilebilecek misiniz? İşte burada. Sizce bu ne? Hemen söylüyorum. Bu bir kalp. Evet. Şimdi kendime bunlarla toka yapacağım. Hazır mısınız? İşte burada. Bunu da buraya takıyorum. Bakın nasıl oldu. Şimdi Fox'a da bununla bir kolye yapalım. Nasıl Fox, beğendin mi? Çok yakıştı. Evet, bununla kendime bilezik de yapacağım. İşte bileziğim hazır. Bakın, aa çıktı. Hemen şöyle yapalım. İşte benim bileziğim. Rengine bakın, çok güzel. Son olarak da bu koluma da bilezik yapacağım. Önce birazcık küçültelim. Bakın. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşçakalın.